Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir lig serüvenine hoş geldiniz. Fenerbahçe ile bugün inanılmaz bir kapışma yapacağız. Rakibimiz Galatasaray, ezeli rakibimiz, ebedi dostumuz. Galatasaray lige kötü başladı. Onlar sekizinci, biz üçüncüyüz şu anda ve lig maçı üçte derbi abi. Bu haftalara da derbi koymazsın ya. Takıma alışmaya çalışıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Sizler de yorumlarda derbi başlamadan önce skor tahmininizi, bakın skor tahmininizi mutlaka yorumlarda yazın arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok çok sevinirim. Ee, bugün neler yapacağız ben de heyecanla bekliyorum. Bugün sanırım iki maç yaparım. Galatasaray maçı çünkü önemli. Full H D Galatasaray maçını yayınlayacağım. <laughs> Goller şu anda videoda. Haydi bakalım, umarım bol gollü bir maç geçer. Bekliyoruz şu anda ve maça gidiyoruz. Ellerim kaşınıyor yenmek için. İnanılmaz bir derbi ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün evimizdeyiz, yuvamızdayız. Şükrü Saracoğlu'nda inanılmaz bir atmosfer var. Taraftarlar tıklım tıklım stadyumu doldurmuşlar. Galatasaraylı taraftarlara kendine ayrılan yeri e, inanılmaz bir şekilde doldurmuşlar. Şu an stadyumda atmosfer öyle çok ki sesten kulaklarınız patlayacak derecede. İşte bizim kadromuz böyle, inanılmaz bir kadroya sahibiz. En-Nesyri ve Edin Dzeko'lu, Maximin ve Tadic kanatlarda çok güzel bir takım. Galatasaray'ın kadrosunda görüyorsunuz Osimhen'ler, Mertens'ler. Icardi sakat olduğu için oynatmıyorlar. Davinson Sanchez ve Abdülkerim yedekte, sağ bek olmadığı için Salah'ı iyi koymuşlar. Yani Galatasaray'da şu sağ bek sol bek sorunu e, inanılmaz bir gündem şu anda. Haydi bakalım maça gidiyoruz. Güzel bir maç olsun, kapışmalı bir maç olsun ama böyle kırmızı ya da sarı kartların olmadığı, gerginliğin olmadığı, dostça oynanan bir maç olsun diyorum. Seromeni olsaydı keşke ya. Bu kritik maç abicim ya. Adana Demirspor maçında seromeni yapıyorsun. Galatasaray maçında seromeni yok. Edin Dzeko. Galatasaray derbisine onun ayağından başlayacağız. Hakem son artık saatini kontrol ediyor. Baktı ve düdüğünü çaldı. Edin Dzeko maça başladı. Büyük derbi başladı. İnanılmaz bir atmosfer. Haydi bakalım Çağlar Söyüncü. Bu maçı almamız lazım. Bu maçı yenmeliyiz. Biliyorsunuz Galatasaray ve Fenerbahçe arasında oynanan derbiler çok önemli oluyor. Hani hiçbir hedefiniz bile olmasa. Edin Dzeko. Edin Dzeko döndü, vurdu. Edin Dzeko az farkla dışarıda. Maçın ilk etkili atağı Fenerbahçe'den geliyor. Edin Dzeko kaleyi gördü, vurdu ama az farklı dışarıda. Yani az önceki lafımı tamamlayayım. Bu derbiler çok önemli oluyor. Yani amaç yenmek. Lucas Torreira, Kaan Ayhan. Kaan'dan bir pas, hatalı bir pas geldi Fred. Fred gördü arayı. Dušan Tadic gördü şimdi. En-Nesyri, En-Nesyri baktı Muslera. Muslera'dan güzel bir kurtarış geldi. En-Nesyri baskımız var. Lucas Torreira, Abdülkerim Bardakçı. Galatasaray savunma hata, hata yapıyor. Dušan Tadic. Tadic uzun oynadı Maximin. Maximin geriye döndü. Oosterwolde. O da tekrar Maximin'e. Maximin'den pas Sofyan Amrabat. Amrabat vermedi. Şimdi o verdi Edin Dzeko. Edin Dzeko çok kötü bir pas oldu. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'dan önde Dušan Tadic. Tadic baktı, vurdu Tadic. İnanılmaz bir gol atıyor Dušan Tadic. Tadic'ten Icardi'ye bir gönderme geldi.
Dušan Tadic on beşinci dakikada Galatasaray filelerini havalandırıyor. İnanılmaz bir gol geldi Dušan Tadic'ten. Takım arkadaşları böyle tebrik ediyor. Galatasaray'la oyuncunun hatası Kaan Ayhan böyle yumuşatmak istedi. Tadic araya girdi. Tadic baktı, Muslera'yı böyle avlıyor. Abi ne şuttu bu be. İnanılmaz bir şut. Bazuka gönderdi. Muslera değse kesin oracıkta böyle yatır kalırdı. Bakın Dušan Tadic, Dušan Tadic direkten böyle zımbalamış. Fenerbahçe şimdi bir sıfır önde. Çok güzel başladık. Victor Osimhen'le Galatasaray maça tekrar başlıyor. Okan Hoca kenarda oyuncularına kızıyor. Kademeyi iyi koruyun diyor. Salay. Salay verdi Osimhen'e. Osimhen'den önce alır mıyız? Aldık, araya girdik. Sofyan Amrabat. Amrabat'tan pas En-Nesyri. En-Nesyri'den bir topuk pası olmadı. Fred. Mertens. Mertens çekti. Mertens inanılmaz geliyorlar. Osayi Samuel girdi araya. Osayi Samuel'den ileriye. Edin Dzeko. Dzeko'dan En-Nesyri. En-Nesyri alamıyor. Davinson Sanchez. Davinson. Davinson topu ileriye sürüyor. Jakobs. Galatasaray yükleniyor. Jakobs top taçta. Samuel. Osayi Samuel güzel bir baskı uyguladı rakibine. Djiku. Alexander Djiku. Djiku'dan Çağlar'a. Çağlar. Çağlar verdi Oosterwolde. Biraz sakin bir şekilde kalıp sakin çıkmamız gerekiyor. Maximin. Kaan Ayhan girdi araya. Salai. Kaan. Kaan yine oynadı. Yunus Akgün. Yunus. Yunus mükemmel bir çalım attı. Galatasaray şimdi kanattan yükleniyor. Kaleci çıkmış. Djiku topu kornere gönderiyor. Bazen oyuncuyu pres yapayım derken kaleciyi de çıkartıyorum. O zaman hiç haberim olmuyor. Burada Djiku bizi kurtardı. Fred. Şimdi adam adama dedik. Paslaşarak kullanacak gibiler. Yunus Akgün gitti. Dries Mertens'ten bir çalım. Mertens son anda çevirdi. Livakovic. Jakobs indirdi. Barış Alper. Barış Alper'den Jakobs'a. Jakobs'tan bir çalım. Kaptırıyoruz. Kaan Ayhan. Jakobs içeriye Barış Alper at. otuz ikinci dakika hocam bir offside var gibi. Yokmuş ya. Galatasaray durumu otuz ikinci dakikada bir bire taşıyor Barış Alper. Kamera niye böyle bulanıklaştı ya? Abi hata yaptık. Oosterwolde'nin hatası. Kaan Ayhan'dan Davinson'a, içeriye Barış'a. Bomboş Barış aldı, at dercesine vurdu ve durum bir bire geldi. İlk yarıda çekişmeli olacağını söylemiştim. Edin Dzeko başladık. Haydi bakalım. Sofyan Amrabat. Amrabat Çağlar'a. Çağlar'dan Oosterwolde. Oosterwolde havadan oynadı. Maximin. Maximin'den pas Amrabat'a. Sofyan Amrabat En-Nesyri kaptırıyor. Galatasaray şimdi hızlı çıkmak istiyor. Osimhen. Djiku ondan önce bir müdahale. Djiku'dan tekrar Osimhen aldı. Djiku koşuyor. Osayi Samuel kalecisi Livakovic'e döndü. Livakovic. Livakovic kanattaki Maximin'i gördü. Maximin şimdi kafayla indirdi. Orada bir faul var gibiydi. Bak Maximin hala kalkamadı. Hoca oralı bile olmadı. Pas geldi Yunus'a. Yunus içeriye sürdürttürmeyelim o topu. Djiku. Djiku girdi araya. Sallai. Sofyan Amrabat uzaklaştırdı. Edin Dzeko şimdi indirmek istedi En-Nesyri. En-Nesyri kanattaki arkadaşını gördü. Maximin koştu ama alamadı.
Sofyan Amrabat, Edin Dzeko. Dzeko aldı. Dzeko inanılmaz bir hata geldi Galatasaray savunmasından. Edin Dzeko. Edin Dzeko En-Nesyri'yi gördü. En-Nesyri vuruyor. En-Nesyri ilk yarı bitmeden golünü atıyor. Yosef En-Nesyri. Galatasaraylı oyunculardan bir hata daha geldi defansta. Yosef En-Nesyri takımının ikinci golünü kaydediyor. İşte oyuncular böyle seviniyor. Oley, oley. Fenerbahçe'mizin golü. Yosef En-Nesyri on üç numaralı formasıyla Yosef En-Nesyri. İnanılmaz bir gol. Çok da inanılmaz değil ama <laughs> olsun, yine de güzel. Yani Edin Dzeko araya güzel girdi. Böyle verdi. Kendisi atmadı. Bencillik etmedi. En-Nesyri'yi gördü. En-Nesyri ona sadece tamamlamak kalıyor. Muslera da sadece böyle baka kaldı. İlk yarı bitmeden durum iki bire geldi. Hakemden son düdüğü bekliyoruz. İlk yarının son düdüğü geldi, iki bir. Umarım ikinci yarıda galibiyetle noktalar ve maçı bitiririz. Galatasaray da çok iyi oynuyor bugün. Ee, etkili ataklar oldu ama kaleye pek şut çekemediler. Çektikleri bir şutta gol oldu. Victor Osimhen ikinci yarı başladı. Davinson Sanchez. Sanchez'den Salah'e. Salah'e çalımlar deniyor. Maximin onun oyununu bozdu. Muslera. Muslera, Davinson Sanchez. Sanchez'den tekrar Muslera'ya. Muslera'dan Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim'den Torreira'ya. Torreira'dan tek top Jakobs. Jakobs Torreira'ya verdi. Kaan Ayhan orta sahanın ortasında. Kaan. Kaan'dan bir çalım geldi. Tadic araya girmek istiyor. Barış Alper. Barış Alper soldan yükleniyor Galatasaray. Barış Alper'den bir çalım gelecek mi? Osayi basıyor. Osayi Barış Alper'e geçit vermedi. Bir topuk pası Jakobs'a içeriye doğru Çağlar Söyüncü uzaklaştırdı. Osimhen'e gelmeden önce. Fred. Fred'den bir hatalı pas. Alamadı Tadic. Şimdi orada müdahale etmek istiyoruz. Jakobs içeriye, Çağlar Söyüncü. İnanılmaz bir müdahale geldi Osimhen'den önce. Osimhen. Şimdi Tadic. Haydi Tadic. Dušan Tadic attı deparını. Arkasında Barış Alper var. Dušan Tadic geçmek istiyor. Jakobs geldi aldı. Fred. En-Nesyri. Baskımız sonuç verdi. En-Nesyri. En-Nesyri'den araya. Şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko vurdu Muslera. Edin Dzeko Muslera'nın üstüne gitti. Baskı var hala. Davinson Sanchez. Davinson ileriye gönderdi. Sallai. Sallai alamıyor. Oosterwolde koşuyor. Oosterwolde aldık şimdi. İçeriye de baktık. Abdülkerim Bardakçı vurdu kafayla. Alır mıyız tekrardan Sofyan Amrabat. Amrabat'tan Fred. Fred'den bir çalım geldi. Fred. Torreira, bir faul yok mu hoca orada? Torreira sanki bir faul yaptı gibi geldi. Osayi Samuel, Dušan Tadic. Tadic baskımız var. Dušan Tadic. Döndürtmek istemiyoruz. Barış Alper, Torreira. Torreira şimdi geriye döndüler. Jakobs, inanılmaz bir baskımız var. Taraftarın da desteğiyle bugün çok güzel oynuyoruz. Edin Dzeko Muslera ileriye atmak zorunda kaldı. Torreira, Galatasaray'ı yer alında bastırıyoruz.
Almak istiyoruz Barış. Kaan Ayhan'a verdi. Soğukkanlı bir şekilde kanadı gördü. Bomboş. Yunus bomboş. İçeriye tutun dedi Oosterwolde takım arkadaşlarına. Ben giderim alırım dedi. Oosterwolde Yunus. Bir çalım geldi. Yunus Akgün harika bir topuk pası. Mertens. Mertens içeriye. Osimhen vurdu, top dışarıda. Victor Osimhen Galatasaray gole çok yaklaştı. Yunus'tan inanılmaz bir çalım. Mertens içeriye. Osimhen bomboş pozisyonda dışarıya vuruyor. İşte Osimhen böyle üzülüyor. Fenerbahçeli oyuncular da sevindi pozisyonu ama kaleci Livakovic defanstaki oyunculara çok kızdı. Livakovic ileriye doğru gönderdi. Şimdi bir defansa çekelim takımı bir tık. Edin Dzeko baba. Edin Dzeko baba indirdi, olmadı. Jakobs. Jakobs koşuyor. Ondan önce bir oyuncu değişikliği yapalım hemen. Oğuz Aydın Edin Dzeko'nun yerine girecek. Yaşlı kurt yorulmuş. Edin Dzeko. Ee, Duşka. Filip Kostic. Filip Kostic oyuna girecek ve Szymański de e, Fred'in yerine oyuna dahil olacak. Ardından İrfan Can Kahveci'yi de Dušan Tadic'in yerine alacağız bakalım. Değişiklikler yapılsın. Top dışarı çıkarsa umarım değişiklikler olur. Edin Dzeko koşuyor. Edin Dzeko almak istedi, olmadı. Kaan Ayhan. Sofyan Amrabat. Galatasaray yükleniyor. Torreira. Berat Luş. Berat Luş kimmiş ya? Berat Luş geliyor. Berat Luş. Aman! Berat Luş kim dedik? Vurdu kaleciyi. Livakovic kurtardı. Maximin. Maximin bir çalım. Gelmedi. Yunus. Yunus Akgün. Maxim. Maxim aldı şimdi. İleriye oynadı. Kaan Ayhan'a geldi. Kaan Ayhan. Roland Sallai. Salai'den çalımlar. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'dan Osimhen'e. Victor Osimhen dönüyor. Victor Osimhen vurdurtmadık. Oosterwolde ileriye uzun bir top gönderdi. Edin Dzeko. Edin Dzeko indirmek istedi, indiremedi. Şimdi Edin Dzeko tekrar. Oğlum nasıl indirdin öyle Edin Dzeko? Mükemmel bir top. Şimdi Dušan Tadic. Tadic döndü geriye. Oosterwolde ileriye. Geçmedi top. Torreira, Torreira'dan Berat'a, Berat'tan önce müdahalemiz ve maç bitiyor. Galatasaray derbisini galibiyetle sonuçlandırıyoruz. Tebrikler Fenerbahçe. Yani bu lig serüvenlerinde ilk defa bir derbiyi yendim sanırım. Abi inanılmaz. Bir de en zorda oynuyoruz abi. Efsane ayarlarda oynuyoruz. Buradan efsanede oynamıyorsun diyen arkadaşlara gelsin bu. Bakın şimdi efsanede oynadığımı sizlere kanıtlamak istiyorum birazdan. Yorumlarda görmüştüm. Abi efsanede oynamıyorsun. İşte daha az bir seviye zorluğunda oynuyorsun diyenleri gördüm. Trabzon yenmiş, Başakşehir yenmiş, Konyaspor yenilmiş. Bakalım şu anda yedi puanla ikinciyiz. Trabzonspor yedi puanla birinci. Aynı puandayız. Beşiktaş arkamızda. Rams, Başakşehir, Çaykur Rizespor, Kasımpaşa ve Konyaspor takip ediyor. Galatasaray'da on iki, on ikinci sırada üç puanla kaldı. Hemen ileriye gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Mücadele geçildi. Ne yazıyor? Efsane zafer. Görmüş olduğunuz gibi efsanede oynadık. En zorda oynadık ve mücadeleyi tamamladık. Ekranda da kanıtını göstereyim. Çoğu videoda göstermiyorum ama bu videoda göstermek istedim.
Kritik maç. Oo, bir de Beşiktaş maçı mı? <laughs> Şaka gibi. Şaka gibi bir e, hafta. Yani Beşiktaş'la da oynayacağız. Şuradan puan takas sisteminden e, kiralık oyuncu diyorum pardon. Ligin öğelerinden bir oyuncularımıza bir şeyler basalım şuradan. Şut gücü basıyoruz hemen, bir şut gücü bastık. E, ardından da e, o ofansif oyuncularımıza da bir şunu basalım. Güçlendirelim. Şimdi rakip Beşiktaş. Haydi bakalım Beşiktaş'la oynuyoruz. Hemen şöyle gideceğiz bakın. Efsane görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane'de oynuyoruz. Okey diyoruz. Beşiktaş'la oynayacağız bugün. İnanılmaz bir derbi ligin. Ee, bir bölümde iki tane derbi oynuyoruz. Yani nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum ama bir bölümde iki derbi çok fazla cidden ve mükemmel. Haydi bakalım. İşte karşınızda Beşiktaş'la ve Fenerbahçeli oyuncular. Bugün deplasmandayız. Zor bir maç olacak. Ee, yani kolay olduğunu kimse söylememişti zaten. Zor bir maç bizleri bekliyor. Şöyle bakalım kimler ne durumdaymış. Bugün Edin Dzeko'nun yerine Oğuz Aydın mı oynatsak diyecektim ama gerek yok. Beşiktaş'ın kadrosuna bakacağız. Ee, görmüş olduğunuz gibi Semih Kılıçsoy ileride oynuyor. Rafa Silva var. Immobile'yi oynatmıyorlar. Çok ilginç. Yani Immobile'yi oynatmamak nedir? Haydi bakalım. Eski bir tanıdık Beşiktaş. Lig serüveninden hatırlıyoruz onları da en e, sonki lig serüveninde. İnanılmaz bir atmosfer var. Bugün İnönü'de Solskjaer Beşiktaş Teknik Direktörü, oyuncularımız seremoniyle sahaya böyle çıkıyor. Keşke Galatasaray derbisinde de böyle çıksalardı. Ona kritik maç demedi. Ne kadar saçma. Beşiktaşlı oyuncular böyle alkışlıyorlar taraftarlarını. İşte seremoni, işte bizim oyuncular, işte Beşiktaşlı oyuncular. Bugün bakalım kazanan taraf kim olacak? Oyuncularımız böyle tokalaşıyorlar maçtan önce. Bugün tek hedefimiz var, galibiyet. Zor da olsa bu maçı almak istiyoruz. Yani üst üste iki derbi takımımızı cidden zorladı. Ama bu derbiye de çok çalıştık. Bayağı bir hazırlandık. Haydi bakalım. Beşiktaş şimdi Santra'yla maça başlayacak. Semih Kılıçsoy hakemin ilk düdüğüyle Beşiktaş maça başladı. Felix Uduokhai, Gedson Fernandes. Büyük bir atmosfer, Fenerbahçeli taraftarların sesi inanılmaz derecede geliyor. Kendilerine ayrılan bölümü doldurmuşlar. Alamadık. Uduokhai, Gedson Fernandes, Felix Uduokhai, Semih Kılıçsoy'a Rafa Silva. Boş bırakmayalım. Rafa Silva sürdü topu. Rafa yükleniyor. Bir pas geldi Svensson. Bomboş Svensson, dikkat edelim, vuralım ona. Uzaklaştırdık. Edin Dzeko indirdi En-Nesyri. En-Nesyri'den geriye Maximin. Saint Maximin. Maximin gördü Sofyan Amrabat. Amrabat'tan En-Nesyri. Ondan tekrar Maximin. Maximin'den Edin Dzeko. Edin Dzeko koşuyor. Geçmedi. Mert. Mert'ten Felix Uduokhai. Fred koşuyor. Abi kendi adamı bak. <laughs> <laughs> Kendi kendime faul yapıyorum ya. İnanılmaz bir şey. Oosterwolde. Rakipler beni durduramıyor. Ben kendi kendimi durduruyorum yani o derece. Rashica. Rashica'dan Rafa Silva. Rafa. Rafa döndü. Rashica'ya tekrardan Çağlar. Rashica. Bir çalım geldi Rashica'dan. Rashica bakıyor. Aman dikkat edelim. Livakovic. İnanılmaz bir müdahale geldi. İlk atak, ilk etkili atak Beşiktaş'tan oldu derbide. Böyle araya geldi ve kim o? Rafa Silva sanırım. Rafa Silva kaçırdı. Livakovic'in harika müdahalesi. Ya ben kariyer oynarken Rafa Silva hep bunları kaçırıyordu. Demek ki benden değilmiş yani takımlara bağlı. Rashica sanırım paslaşarak kullanacaklar. Rashica'dan pas Gedson Fernandes. Gedson Fernandes arkasındayız. Hemen Gedson içeriye. Sofyan Amrabat. Ne? Bu nasıl gol ya? Hocam bir kontrol etsek olur mu VAR'dan? Felix Uduokhai'ya atıyor. Beşiktaş'ın stoperi attı. Gedson'la böyle bir gol sevinci yapıyor. Livakovic üzgün. Abi bu nasıl goldü ya? Duran topta Gedson Fernandes'i durduramıyoruz. Gedson Fernandes'ten orta, arka direkte Felix Uduokhai Livakovic hareketsiz bir şekilde izledi sadece. Ya nasıl gol yiyoruz arkadaş ya? O kadar talihsiziz ki. Şurada ayağımızı koysak alacağız. Arka direkte bomboş. Bomboş top sekti ve filelerde. Ha direkten çıksan, çizgiye değsen çıksan ne olacak sanki? Edin Dzeko'yla başlıyoruz. Fred. Fred'den bir pas kanada. Saint Maxim. Maxim'in açamadı. Ayağından topu kaptırdı. Rashica. Svensson. Svensson'dan Rafa Silva. Çağlar Söyüncü. Çağlar, Rafa Silva. Çok açtı ayağından, alamıyoruz. Fred. Fred'le baskımız. Hakem faul düdüğünü çaldı. Hoca ne var hoca? Hoca ne var Allah'ın aşkına ya? Her şeye faul çalacaksanız oynamayalım yani. Bu Türkiye Ligi'nde de bu tarz şeyler. Abi her şeye mi faul çalar, çalar bir hakem? Gedson Fernandes. Gedson alır mıyız onu? Şimdi ayağımızı koyduk. Fred. Fred'den Sofyan Amrabat. Amrabat şimdi Dušan Tadic. Etkili çıkmak istiyoruz. Edin Dzeko. Dzeko bir bekledi. Dzeko'dan pas. En-Nesyri'ye geçmedi. Geçmedi. Geçseydi güzel olacaktı. Pas geldi. Alamıyoruz. Nasıl alamıyoruz? Svensson. En-Nesyri. Maximin. Maximin baskımız var. İkili mücadele. Baskı. Aldık şimdi. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Şöyle bir bekledi Edin Dzeko. Rakibini ekarte etmek istiyor Edin Dzeko. Mükemmel bir dayanıklılık. Edin Dzeko içeriye bir orta geldi. Masuaku kafayla. Top kornere doğru gidiyor. Chamberlain koştu. Yetişemedi. Taç atışı bizim. Edin Dzeko ne yaptı öyle ya? Dayanıklılığı konuşturdu. Bu yaşına rağmen çok iyi oynuyor. Pasımızı attık. Dušan Tadic. Top bizden çıkmadı. Tekrardan taç atışı bizim. Bekliyoruz şimdi. Boşluğu gördük Fred. Fred. Fred'den içeriye bir orta geçmedi. Chamberlain müdahale geldi. Araya girdi kaldık Fred'le. Fred baktı boştaki arkadaşını Sofyan Amrabat. Amrabat'tan bir çalım geldi. Amrabat sokuluyor içeriye doğru. Amrabat vuruyor. Top dışarıda. Amrabat kötü vurdu. otuz yedinci, otuz yedinci dakika kötü bir deneme.
Sofyan Amrabat, Mert, Edin Dzeko, Felix Uduokhai, Uduokhai'den Masuaku, En-Nesyri takım arkadaşlarına koşun diyor. Ben de geliyorum diyor defansa. Bir pas. Geçit vermiyoruz. Dušan Tadic. Tadic'ten önce bir müdahale. El Musrati girdi kaleye Fred. Fred'den En-Nesyri. En-Nesyri. Gedson Fernandes alamadık. Osayi. Rafa Silva bomboş. Edin Dzeko. Edin Dzeko ne ya? Edin Dzeko. Dziko'ya Edin Dzeko dedim ya. Dedim yani dedim. Aman dikkat. Osayi ileriye oynadı. İlk yarı bitmeden bir gol gelir mi? En-Nesyri'ye bir pas. Emirhan Topçu'dan güzel bir müdahale geldi. İlk yarıyı Beşiktaş'ın üstünlüğüyle sonuçlandırıyoruz. bir sıfır etkili olduk ama e, başaramadık. Gerçi çok da etkili olamadık ya. İlk yarıda topa sahip olma ve şut oranına bakarsak Beşiktaş daha iyi oynamış. Edin Dzeko. Başladık şimdi En-Nesyri. En-Nesyri o nasıl pas? İlk yarıya başlar başlamaz bismillah. Maximin. Pas geldi Edin Dzeko. Edin Dzeko arkadaşlarını aradı. Edin Dzeko veremedi. Kaleci Mert'e kadar döndüler. Maximin koşuyor. Maximin, Sofyan Amrabat. Amrabat. Takım arkadaşlarını boş bırakmayın diyor. Sofyan Amrabat. Milot Rashica. Rashica. Rashica'dan bir pas. Sofyan Amrabat girdi araya. Çağlar. Çağlar kalecisi Livakovic. Livakovic ileriye gönderdi. Saint Maximin indiremiyor. Maximin koşuyor. Almak istiyor tekrardan o topu. Maximin, Gedson Fernandes. Araya girelim. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy döndürtmeyelim onu. Çağlar. Çok güzel girdik araya. Fred. Fred'den araya Maximin. Maximin top Gedson'un ayaklarına çarpıyor. El Musrati, Milot Rashica. Rashica'dan araya Rafa Silva. Livakovic'ten önce müdahale geldi. İnanılmaz geldi Sofyan Amrabat. Saint Maximin. Maximin döndü. Chamberlain. Aman dikkat. Aman dikkat Musrati. Araya girdik. Araya girdik. Riskli oynuyoruz bak, riskli. Sofyan ileri gönderdi. En-Nesyri. En-Nesyri'den pas Maximin'e. Saint Maximin bir çalım geldi. Maximin koşuyor. Boş bir alan var önünde. Maximin değerlendirdi bunu. Maximin koşuyor, içeriye doğru kat ediyor. Bir çalım gelir mi? Abi çok gittin topla ya. Gerçekteki gibi. Maximin ayağını koydu Svensson. En-Nesyri, Emirhan Topçu. Edin Dzeko. Koşuyoruz. Masuaku. Basalım şu topu artık. Alalım şunu. Beşiktaş paslaşıyor. Dušan Tadic. Alamadık. Giremedik araya. Masuaku. Masuaku, Chamberlain. Rafa Silva. Rafa. Rafa sokuluyor. Rafa'dan önce müdahale Sofyan Amrabat. Amrabat'tan bir pas. Şimdi Dušan. Dušan Tadic araya oynadı. Edin Dzeko. Rövaşatayla bir müdahale. O neydi öyle? Nasıl bir defans yapıyor Beşiktaş? bir sıfır gerideyiz şu anda. Oyuncu değişikliği yapmak için harika bir zaman. Oyuncularımızı full hücum hattına alıyoruz ve Oğuz Aydın'ı Edin Dzeko'nun yerine ileriye alıyoruz. Ardından Filip Kostic oyuna girecek isim. Daha sonrasında da Szymański'yi de Fred'in yerine alalım. Büyük bir değişikliğe gidiyoruz şu anda. Başka kimi alabiliriz diye bakıyorum. İsmail'i de Amrabat dursun ya. Şöyle bakacak olursak kimi alabiliriz? Başka alacağımız isim yok. Yedeklerden oyuncularımızı dahil ettik. Çok şey bekliyoruz. Haydi bakalım. Osayi. Osayi gördü Dušan Tadic. Tadic nereye gidiyorsun ya?
Bunun için mi pas verdik sana? Djiku. Uduokhai, El Musrati. El Musrati'den pas geldi. Tek top olarak oynuyorlar. Immobile, Ciro Immobile oyuna dahil olmuş. Şimdi Joe Mario. Joe Mario'dan pas. Zaynitskov. Bu kim abi? Alırız onu. Çağlar. Girelim artık araya. Masuaku. Beşiktaş toplu oynuyor. İzin vermeyelim Beşiktaş'a. Osayi Samuel. Masuaku. Uzaklaştırıyoruz. Sofyan Amrabat kafayla indirdi. En-Nesyri. En-Nesyri koşuyor. En-Nesyri'nin pası. En-Nesyri nereye atıyorsun? Geride adam var be. Abi şaka gibi takım dağıldı. Joe Mario. Joe Mario'dan pas Oosterwolde. Boş bir alan. Dikkat edelim. Alalım onu. Ciro Immobile. Immobile'den pas Svensson. Araya girdik. Top kornere çıktı. Beşiktaş ikinci gol için yükleniyor. Araya girdik. Aldık o topu. Dikkat edelim ve golü bulalım. Haydi çocuklar, yapabiliriz. Duran top adam adama diyoruz. Rashica içeriye baktı. Filip Kostic uzak, uzaklaştırıyor. Dušan Tadic. Tadic'ten En-Nesyri. En-Nesyri Oğuz Aydın. Oğuz Aydın En-Nesyri. En-Nesyri'den pas Szymański. Szymański gördü arayı En-Nesyri. Yosef En-Nesyri çekti. Emirhan var karşısında. En-Nesyri. En-Nesyri geçti Emirhan'ı. En-Nesyri bir çalım. Baktı. Yosef En-Nesyri kaleciden harika bir müdahale. Top kornere çıktı. Mert mükemmel uzanıyor. Abi atacaktık bunu ya. En-Nesyri böyle gitti. Baktı. Mert Günok mükemmel bir kurtarış yapıyor. Takımını ipten alıyor Mert. Artık son ataklar son. Topun başında Dušan Tadic var. Tadic depar dedi şöyle. Tadic'ten güzel bir orta geldi içeriye doğru. Haydi vuralım kafayı. Oosterwolde vuramadık, uzaklaştırdılar. Dušan Tadic. Top bize gelir mi? Hocam artık son atak. Bu taç atışıyla son atağı yaşayacağız birazdan. Şimdi Kostic. Filip Kostic gidiyor. Filip Kostic'ten önce müdahale. Ah be. Maç bitti. Beşiktaş yendi. Şaka gibi. Bu kim abi? Yüzü benzemiyor. Bak bak kameraya girecek yani. Yuh. Yuh be kardeşim. Felix Uduokhai Beşiktaş'ın tek golünü kaydetmişti. Bugün iyi de oynadık gibi sayılır ama yenemedik. En kötü beraberlik alalım dedik. Beşiktaş'a mağlup olduk. Sağlık olsun. Bir derbiyi yendik. Bir derbiden mağlup ayrıldık. Şimdi Trabzonspor üç üç kalmış. Galatasaray yenmiş. Konyaspor yenmiş. Başakşehir de yenmiş. Hemen bakıyoruz. Beşiktaş birinci oldu. dokuz puan. Rams Başakşehir Konyaspor takip ediyor. Trabzon var. E biz yedi puandayız. Galatasaray altı puanda. Yani bir şey yok şu an. Değişen hiçbir şey yok. iki puan var zaten. Önümüzdeki maçlara da bakacağız. Şöyle hemen ileriye diyoruz. Kritik maç mağlubiyet görmüş olduğunuz gibi. Bir sonraki bölümde de artık Hatay, Rize ve Konya ile yaparız. Belki Trabzon maçında yaparız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.